Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir sürpriz hazırladım. Onu oynayacağız. Sürprizimi gösteriyorum şimdi. Bakın, biraz yakından göstereyim. Bir tane palyaço.
Bak. Bak bak ayağı.
Burnunu neden deldik diye sorarsanız şurada toplarımız var. Şurada şöyle toplarımız var. 5 tane. Sonra böyle topları yanlara koyuyoruz. Sonra böyle sallıyoruz. Buradan düşüyor. Şöyle bir örnek göstereyim.
Bir, iki,
Örnek göstereyim bir tane.
ve
Böyle. İşte böyle oynuyoruz. Mustafa ya. Şöyle bir oyun arkadaşlar. Şimdi kardeşim oynasın.
şimdi ben.
Buraya koy.
Şimdi ben.
Buraya koy ablacığım. Şimdi oyna bakalım.
Senin düş. Nasıl oluyor? Ah, bir tane büyüdüm.
Arkadaşlar siz de evlerinizde böyle güzel etkinlikler yapabilirsiniz. Yani bence çok güzel oldu. Biz evde eğleniyoruz hep bununla.
Bir tane büyüdüm. Bir tane büyüdüm. Çıkarttı. Aşırı oluyor. Ah, ben yapmadım. Bir daha.
Hadi gel olsun. Olsun. Gel birlikte düşünelim.
Yavaş yavaş. Hadi. Şimdi.
Arkadaşlar ama bir tane kalınca gerçekten çok zor oluyor. O yüzden yapamadık bir türlü yani. Görüşürüz.
Ben.